Abla, Türkiye'ye hoş geldin. Çiçekle hoş geldin demek istiyorum. Hoş geldin. Bayramınız mübarek olsun. Konya ikram ederim. Gel hayatı. Türkiye'ye hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Türkiye'ye hoş geldiniz.
Teşekkür.
Ülkemize hoş gelmişsiniz.
Teşekkür.
Daha ister misin?
Teşekkür.
Hoş gelmişsiniz. Ülkemize hoş gelmişsiniz.
Türkiye çok güzel bir ülke.
Hoş geldiniz.
Çok seviyoruz.
Allah razı olsun. Her zaman bekleriz. Gözü hoş. Teyze hoş gelmişsin. Türkiye'ye hoş gelmişsin. Gel küçük. Gel sana da bir çiçek verelim. Gel gel.
Abi, Türkiye bizim arkadaş ülkemiz. Gəlirik orada bir neçə sabah orada gəzək, dolanaq.
Keyf eləyək, seyr eləyək.
Eğlənək. Eğlənək. Keyf eləyək.
Eğlənək, seyr eləyək.
Qayıdaq İrana, Novruz bayramında orada olaq.
Gəlirik Türkiyəyə, seyr eləyək, orada dolanaq, keyf eləyək. Novruz bayramı orada ellə bahəm olaq. Təşəkkür. Novruz bayramı təbrik deyirəm biləzə. Hamınıza, əhli Türkiyə, əhli İran.
Abi bizim marşını Çok çəkərlər.
Türk millətinə. Türk millətinə.
Türk millətinə təbrik deyirəm.
Bahar
Uşaqlarımız ki oradadır, onlara da təbrik deyirəm.
qutulmuş bahara təbrik ərz edirik. Novruz bayramı.
Təbrik ərz edirəm Novruz bayramını.
Gül xeyratına bak.
Zəhmət oy baba.
Gül kem hatiyen xeyratına bak. Gel xeyratını memleketi mesela sağ ol. Tu jî xêr hatî. Sen de hoş geldin.
خوبه؟ یه دونم شکلات هم بردار.
Gelek sağ ol. Sen sağ ol. Hatiye kerizi de. Türko, serço. Maşîn hazır ya. Hoş geldin.
Kooperatifimiz İran'dan gelen yolcuları Esendere Sınır Kapısı'ndan alıp Yüksekova ilçemize götürüyoruz. Yüksekova'dan İran'a yolcu alıp gönderiyoruz. Bu yolcuları, yani kooperatifimizin amacı bu yolcuları karşılamak ve de ilçemize götürmek. Bu yolcularımız gitmek istedikleri ülkemizdeki illere yönlendiriyoruz. Otogara yönlendiriyoruz. Havalimanına götürüyoruz. Hakkari'mizi anlatıyoruz. Yüksekova'mızı anlatıyoruz. Yüksekova'mızda kalabilecekleri güzel otellerimiz var. Otel anlamında zengin bir ilçemiz var. Bu şekilde yolcularımıza hizmet veriyoruz. Nevruz Bayramı'na yaklaşmamızdan dolayı, ayın 21'inde Nevruz Bayramı'dır. Biz İran'dan ülkemize tatil için gelmek isteyen İranlıları, İran vatandaşlarına bir anlam katmak için işte çiçek ile karşılamak istedik. Kolonya ikram ettik. Kolonya ve çikolata ikram ettik. Yüksekova'mız gelişmiş bir ilçemiz. Yüksekova'daki doğa zenginliklerini İran'dan gelen vatandaşlarımıza anlatıyoruz. Doğa güzelliklerimiz çok güzel. Dağlarımız, işte taş yapıtlarımız, Sat göllerimiz var, Cilo dağlarımız var. Yüksekova'mızı, daha doğrusu Hakkari'mizi anlatmaya kalkarsak kitaplar yetmez. O şekilde bir zenginliğe sahip coğrafyamız. Hizmetlerimize destek sağlayan başta Valimiz İdris Akbıyık Bey'e, ilçe kaymakamımız Ömer Cimşit Bey'e, Esendere Belde Belediye Başkanımız Dırbaz Büyüksu'ya teşekkür etmek istiyorum. Aynı zamanda Esendere Gümrük Müdürümüze teşekkür etmek istiyorum. Jandarma Komutanlığımıza teşekkür etmek istiyorum.